Dünyada küresel olarak ortalama sıcaklıklar şu anda sanayi öncesi seviyelerin 1,1 derece üzerinde bulunuyor ve bu artış şimdiden büyük iklim felaketlerine neden oldu. Birleşmiş Milletler'in Küresel Karbon Projesi tarafından yayımlanan yeni bir rapor, gelecek 9 yıl içinde küresel sıcaklıklardaki artışın %50 ihtimalle 1,5 dereceyi aşabileceğini gösterdi. 70'ten fazla bilim insanı tarafından hazırlanan rapor, ülkelerin iklim değişikliği müzakerelerinin ortasında olduğu Mısır'ın Şarm El Şeyh tatil beldesindeki Birleşmiş Milletler İklim Zirvesi'nde açıklandı. Raporda küresel sıcaklıklardaki artışın 1,5 dereceyi aşmasının dünyada neden olacağı yıkımsa şu maddelerle özetlendi. 10 milyondan fazla insan yükselen deniz seviyelerine karşı evlerini kaybedecek. Temiz içme suyuna erişemeyen ya da nadiren erişen insanların sayısı %50 artacak. Mercan resiflerinin yaklaşık %99'u kaybolacak. London Imperial College'dan Dr. Robin Lamboll konuya ilişkin yaptığı açıklamada, rapor Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı'ndaki müzakerecilere şimdiye kadarki eylemlerinin yetersiz olduğunu hatırlatmalıdır dedi. Diğer taraftan geçen yıl İskoçya'nın başkenti Glasgow'da yapılan Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı İklim Zirvesi'nde ülkelerden Mısır'a gelmeden önce daha iddialı hedefler hazırlamaları istendi. Ancak sadece 29'u yeni planlarla ortaya çıktı.